Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Ee, dostlar e, çok fazla yorumlarda okudum, hani dün akşam okudum hatta. Hocam e, hangi dersten başlayalım, hangi dersten başlayarak sınavı kazanırız, sizce hangi dersten başlamalıyız? Hani böyle yorumlar okudum gençler, ben de video çekme gereği duydum hani birkaç tane yerde okuyunca da. Şimdi gençler ben e, bu konuda şunu söyleyeyim sizlere. E, bence hani böyle şu konudan şu dersten başlayın demek bana doğru gelmiyor. Yani bir gününde en fazla bence yani en az üç tane ders belirleyin kendinize. Çünkü bir der, ben bak şunu söyleyeyim size, işin doğrusu bu. Bana sorarsanız. Ama ben de mesela bazen bir günde bir ders çalıştım oluyordu. Hani bu olabilir. Buna eyvallah. Ben buna bir şey demiyorum. Ha ben de yazın K B S S'ye çalıştım. Ee, evet ben de bir günde bir tek ders çalıştım oldu. Bu doğru mu yanlış mı bilmiyorum ama ben mesela bazen e, kendi karakter olarak söyleyeyim şunu gençler. O konu bitene kadar ya da o konuda bir yere gelene kadar hedefler koyardım ben kendime. O şekilde ilerlerdim. Ama bu mesela ben yaptım. Hani sen de yapabilir misin? Evet yapabilirsin. Ama şunun, şu doğru cümle değil mesela. Kesin şu dersi bitir sonra şu derse geç diye bir şey demek bence doğru değil. Hani hepsini aynı anda götürmek bence daha mantıklı gibi geliyor bana sorarsanız. Tabii ki hani bunu yaparken de böyle çok fazla etrafa saçılmadan gençler. Hani ben kendi koçluk yaptığım öğrenciye de bunu söylüyorum. Hani bakın her branştan her dersten konular veriyorum aslında. Bazen konu uzun olursa mesela Türkiye ekonomisi gibi, işte Osmanlı Devleti gibi mesela konu büyük olursa da mecburen e, dört tane beş tane ders olduğu olabiliyor bir hafta içerisinde. Ama o da konunun büyüklüğüne göre değişiyor. Siz şunu yapın kendinize, hangi dersten başlayalım ziyade e, kendinizin hangi derste başarısız olduğunu önce bir karar verin. Hocam benim fiziğim çok kötü. Tamam eyvallah. Fiziğin çok kötü. Fizik nereden başlayacaksın o zaman? Baştan başlayacaksın. Baştan başlarken de dostlar e, şunu yapın. E, mesela şöyle diyeyim size. O konuyu yani ne olursa olsun o konuyu baştan başlayın ve kendinize şunu deyin her zaman. Ben hiçbir şey bilmiyorum gibi konuya çalışın. Sanki bilsen dahi, yani o konunun bir kısmını bilsen dahi aslında orayı hiç bilmiyor musun gibi bence çalışmaya başla. Çünkü niye biliyor musunuz gençler? Eğer bir konuyu, herhangi bir konuya ben bu konuyu olursa biliyorum deyip çalışmaya başlarsan inanın bakın sadece bildiğiniz yerleri görürsünüz. Ondan dolayı da o konuda bilmediğiniz yerleri göremezsiniz. Sadece bildiğiniz yerleri görüp geçiştirirsiniz. Hiçbir şekilde verim almazsınız dostlar. Her zaman bir konuya çalışırken ben bu konuyu bilmiyorum ve ben bu konuyu çok öğrenmeliyim diyerekten konuya çalışmanız gerekiyor. Onu da geçtik. O konuyu çalıştın. O konuyu çalıştıktan sonra eğer ben bunun sorusunu yarın çözerim, birkaç gün sonra çözerim diyorsan arkadaşlar bir bardak su iç. Bak açık ve net söylüyorum. Bir bardak su için. Önce o konuyu çalışacaksın. Ardına hemen bir altmış yetmiş tane soru çözeceksin. Ardına iki gün sonra bir altmış yetmiş soru daha çözeceksin. Ardına iki gün sonra bir altmış yetmiş soru daha çözmeniz gerekiyor. Bir konuyu öğrenmek anca bu şekilde olur gençler. Ben bunu kendi öğrencilerimle söylüyorum. Bunu size de buradan söylemek istiyorum dostlarım hani. Bir konuyu bir haftada en az üç kere maruz kalmanız lazım. Ayrıca o konuda en az bir kere daha maruz kalmanız gerekiyor. Bir, bir konuya ne kadar çok üzerine düşerseniz, ne kadar çok o konuya karşılaşırsanız o kadar çok eksiğinizi görürsünüz gençler. Bakın Ben bunu her zaman öğrencilerime söylüyorum. İlk çalışacağınız şey konuyu anlamak içindir. Yani konuyu öğrenmek için diyeyim aslında. İkinci çalışacağınız gün öğrenmek içindir. Üçüncü çalışacağınız gün de pekiştirmek için olacaktır gençler. Dördüncü de artık bundan sonra pekiştirmek için olacaktır. Ha hocam bazı konular mesela hemen bir tek seferde anlayabilirsin. Ama bazı konular vardır beş seferde anlarsın. Bunu dert etme kendine. Sen şunu biliyorsun sadece. Benim o konuyu öğrenmem gerekiyor. Sen o konuyu öğrenmen gerektiği için de ne yapman lazım dostlarım? O konuyu adam akıllı her şeyini öğrenmen lazım dostlarım. Şu mikrofonu şöyle alayım da uzak olmasın dostlar. Bu kadar basit. Ya bak cidden çok zor bir şey diye sınavı kazanmak. Biraz kendinize güvenmeniz lazım. Biraz doğru çalışmanız lazım. Kendinizi tanımanız lazım. Bu kadar basit ya. Bir de çıkmış sorular, çıkmış konular çok iyi bilmeniz lazım. Yani kendinizi tanımadan ders çalışmaya başlamayın. Ben sizin e, konuyu nasıl anlayacağınızı ya da ben sizin konuyu kaç soruda anlayacağınızı bilemem. Ben hiçbir koç yaptığım öğrenciye şunu demedim. Bu konudan iki üç tane soru çöz kesin öğrenirsin. Böyle bir şey yok dostlar. Hani her şu konudan şu kadar soru çöz, bu konuda bu kadar soru çöz diye bir şey yok. Sen o konuyu kendin kararını kendin vermen lazım. Evet ben bu konu sorusunu çözdüm. Evet artık bu konu oturdu. Ben artık bu konudan bu saatten sonra soru kaçırmam diye senin bunu kendine demiş olman gerekiyor dostlarım. Günde bence üç tane ders belirleyin. Ben size bunu her zaman söylüyorum. Sabahları her zaman konu çalışın. Her zaman söylüyorum bunları biliyorsunuz gençler. Kahvaltı yapın. Ardından tek o konuyu tekrar bir tekrar edin. Ardından o, o konuda bir soru çözmeye başlayın. Öğleden sonra paragraftır, problemdir böyle zihninizi yoracak e, ya da denemedir gibi şeyler yapabilirsiniz. Evet e, denemeler şu an saat bence normal. İstediğiniz saatte deneme çözebilirsiniz. Sınava böyle bir, bir buçuk iki ay kala E, o zaman denemelerde arkadaşlarım hani saat belirleyin. Hani süreli tutmaya başlayın. Yani süre derken hani yine süre tutun ama hani saat mesela onda başlayın. İşte demek istediğim hani o yani hani sabah sekizde deneme çözebilirsiniz. Şu an sıkıntı yok benim için. Ama haftada bir tane de T Y T, A Y T mutlaka deneme çözün ve denemeden sonra mutlaka deneme analizinizi yapmayı unutmayın. Hocam bu deneme analizi ne demek? Lafı gelmişken onu da size açıklayayım dostlarım. Deneme analizi şu demektir arkadaşlar. Sen denemeyi çözdükten sonra o denemeyi mutlaka artı eksi yapıyorsun. Kapatıp atarsan o denemeyi çözmesen daha iyiydi. Bu kadar basit. Sadece o denemede kendini yoklamış oldun. Bildiklerini görmüş oldun. Önemli olan denemede bilmediklerini görmektir. Önemli olan denemede yapamadığın soruları neden yapamadığını sorgulamaktır. Sen iki şık arasında mı kaldın? Konuyu eksik mi öğrenmişsin? Konuda ezber bilgi var, sen yapamamış mısın? Yoksa işlem hatası mı yapmışsın? Yoksa sorudaki verilen verileri soruya uygulayamamış mısın? Bunun kararını vermen lazım. Eğer bir soruda işlem hatası yapıyorsan, verileri eksik yazdıysan bunu ne yapman lazım? Dikkat etmen lazım. Bu genelde geometride oluyor. Geometride sağ tarafta böyle size arkadaşlar hani bilgiler veriliyor. Siz ondan sonra genelde geçirmeyi bazen hızlı çözmek için unutuyorsunuz. Böyle şeyler oluyor. Mesela paragraf sonunda iki şık arasında kalıyorsun. Neden iki şık arasında kalıyorsun? Bunu sorgulaman lazım. Bunun için ne yapman lazım? Daha da üzerine bol soru çözmen lazım. Arkadaşlar şu da çok e, Normal bir şey. Evet, paragraftan sürekli soru çözmenizi istiyoruz. Şundan dolayı gençler. Çünkü e, süre olarak hızlanmanızı istediğimden dolayı. Ben öğrencilere bunu söylüyorum, hani zamanlı tutun. Mesela otuz tane paragrafı kaç dakikada çözüyorsunuz? Günlük bunlar her arkadaşlar öğrencilerim rapor yazıyorlar. Çünkü ben onların o otuz tane soruyu altmış dakikadan kırk beş dakikaya, kırk dakikaya düşüp düşmediklerini analiz ediyorum. Sürekli para çözmek zorundayız. Çünkü gençler paragrafı on gün bırakırsak yavaşlıyoruz. Ondan dolayı, çünkü bizim sınavda en çok zamanımızın gittiği yer aslında paragraf ve problemler. Biz bunu bildiğimizden dolayı size her gün bunu söylüyoruz. Problemlerde çok konu çalışmanıza gerek yok. Zaten konu çalışsanız da e, belli başlı formüller var, belli başlı kurallar var. Ondan sonra tam, zaten tamamı soru tarzı. Yani ne kadar çok soru çözerseniz o kadar çok bakış açısı kazanırsınız. İşte bundan dolayı en az günde yirmi tane, yirmi beş otuz tane problem ya da yirmi yirmi beş otuz tane paragraf çözün diyorum aslında arkadaşlar. Ben kendi öğrencilerime de size de söyleyeyim bunu gençler. Çünkü öğrencinin yetmiş, belki seksen, belki doksan dakikası sadece bu kırk beş tane soru olan problem ve paragrafa gidiyor. Hani senin bu kısmı çok fazla ne yapmaman lazım? Kaybetmemen lazım süre olarak. Çünkü diğer süren çok gittiği için de diğer konulara, diğer sorulara baktığın zaman hızlı çözüyorsun. Aslında doğru çözeceğin soruyu da hızlı çözdüğün için de yavaş, yani yanlış çözüyorsun. İşte bundan dolayı gençler hani bunu da lütfen yapmıyorsunuz. Hocam çıkmış sorulara ne zaman başlayalım? Arkadaşlar çıkmış sorulara bence Mayıs ayında başlayın. Yani Nisan on beşten sonra başlayın. Mart on beşten Nisan on beşe kadar branş denemesi çözün. Nisan on beşten sonra çıkmış sorular çözmeye başlayın. Haziran'a kadar bitirin. Haziran'dan sonra artık normal, zor, artık kolay, orta. Her zaman deneme çözün. Hani deneme illa zor olacak diye bir kaydı yok arkadaşlarım. Deneme denemedir. Yani ben hani şöyle bir şey diyemem size gençler, hani her deneme kalitelidir. Her denemede önemli. Orada soru var mı? Var. Oradaki soru yakalamak önemli olan. Senin o kapaktaki isim önemli değil. Senin çözdüğün sorudaki öğrendiğin, aldığın bilgi önemli benim için. Hani ondan dolayı ben çok böyle fazla deneme önerileri olsun, kitap önerileri olsun yapmayı sevmiyorum gençler. Hepsinde bir emek vardır. Bunu hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayın. Siz kendiniz oradan ne verim alıyorsunuz ona bakın. Tamam mı gençler? Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bay bay.